Geçtiğimiz haftanın en önemli konularından bir tanesiydi. Bütün dünya konuştu. Bütün dünya basını konuştu.
Konuştu. Yani defa sizler de yayınlarınızda konuştunuz.
Burada önemli olan, biz de evet YouTube kanalımızda onu yaptık.
Arkasında başka bir şey var mı bunu konuşalım. Yoksa içeride İran'da içeride bir şey mi var?
Burada e, üzerinde duracağım şey şu, yeni gelişme şu.
Bir kavga mı var?
İran Genelkurmay Başkanı e, dün alelacele bir rapor yayımladı. Alelacele. Hemen raporda efendim e, burada kesinlikle e, suikast falan bir şey yok, bu bir kazadır diye alelacele, daha soruşturma açılmamış.
Hı hı. Evet.
Yani kaza kırım raporu hazırlanmamış. Detaylı bir şey ortada yokken alelacele İran Genelkurmay Başkanı'nın böyle bir rapor hazırlaması kafaları kurcalamaya başladı. Çok kısa olarak kafalardaki soru işaretleri şu. Bir, İran Cumhurbaşkanı'nın içerisinde olduğu helikopterin L F cihazı, yani konum belirleme cihazı neden yoktu? Bak aynı şekilde Sayın işte rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nda da bulunamadı. Hı hı. Neden yoktu? İki, bir Cumhurbaşkanı'nın helikopteri hava şartları çok kötüyse neden kaldırıldı? Kaldı ki o helikopterin şoförü, şey şoförü diyorum pilotu, e, İran'ın en e, tecrübeli pilotlarından birisi. Şimdi böyle bir pilot buna uçuş izni verdiyse demek ki havada bir sıkıntı yok. Nitekim de ölen İbrahim Reisi'nin, Cumhurbaşkanı'nın özel kalem müdürü zaten diyor ki havada bir sıkıntı yoktu diyor.
Evet.
Ve üç tane helikopter kalkıyor. Bakın üç boyutlu görüntüsü bu zaten.
Üç boyutlu görüntümüz de yayınlandı. Bu arada helikopter görüntüleri de verebiliriz.
Üç tane helikopter kalkıyor. Mesele neydi? Azerbaycan'da bir ortak barajın açılışıydı. <clears throat> Şimdi burada üç tane helikopter gidiyor.
Evet.
İkisi sağ salim geri dönüyor. Düşünün, bir ülkenin cumhurbaşkanının içerisinde olduğu helikopter yalnız bırakılıyor. Ya böyle bir insanlara affedersiniz ama aptal yerine koymak olmaz. Ha burada diyeceksin ki kim neyi hedefliyor onu söyleyeyim.
Evet.
Bakın İran'ın içerisinde bir taht kavgası bu. Hı hı. Bir taht kavgası. Ve İran'daki Cumhurbaşkanlığı rejimi ya da Cumhurbaşkanı semboliktir. Çok sembolik. O da şu, İran'daki asıl yönetim erki Kum, Kum kentidir ve velayeti fakih makamıdır. O da şu anda kim? Ali Hamaney. Ali Hamaney seksen beş yaşına gelmiş.
Yani bir bakıma dini lider gibi.
Dini lider tabii. İran'da dini liderlik çok önemli. Her şeye karışır.
Evet.
Yani başta Hümeyni olmak üzere o dönemde devam etti. Gelenek devam ediyor. Şimdi dolayısıyla velayeti fakih kim olacak? Şimdi o dini makama kim oturacak? En büyük aday kimdi? İşte bu suikast sonrası diyorum ben ona, suikast diyorum. Bu ya da bu kaza sonucunda ölen İbrahim Reisi'ydi. Yani Cumhurbaşkanıydı.
Bir seçim olacak.
Oraya gidecekti. Dini lider olacaktı ve e, iplerin hepsi onun eline geçecekti. Peki onun gelmesini niye istemiyorlar? Onu da anlatmak lazım. Çünkü mantıklı olmak lazım. Şunun için istemiyorlar. Bakın e, İbrahim Reisi bazıları ki eleştiriyorlar. Şöyle diyorlar, işte Hümeyni döneminde, devrimde ciddi anlamda idamlara onay verdi. E şimdi tamam doğru, bu doğru bir e, bilgi. Fakat şunu söyleyeyim. Yani darbe ortamlarında E, Kenan Evren'in çıkıp bir sağdan bir soldan astık de, demesi, değil mi? Ya darbe zaten adı üzerinde.
Adaletli davrandık.
Adaletli davrandık diyor.
Bir sağdan bir soldan astık dedi.
Şimdi darbenin, darbenin, devrimin adaleti olmaz. Yani yeni bir rejim getiriyorsanız zaten eskiyi kötülemeniz gerekiyor. O yüzden de hani o ortamda ya bunların e, katili bu deyip sırf o şey üzerinden kötülemek gerekmiyor. Ama İbrahim Reisi'nin bir özelliği vardı. O da şu. Türk dünyasıyla, bakın Azerbaycan Ermenistan'la savaşırken İran yönetimi açık net olarak nereye tuttu? Ermenistan'ı tuttu. Ama İbrahim Reisi e, hem Azerbaycan'la ilişkileri yeniden kurma, hem Türkiye ile ilgili ilişkileri yeniden kurma. Yani Türk dünyasıyla yakınlaşma. Diğer taraftan bakın Suudi Arabistan'la İran her dönem yıllarca düşman iki devlet olarak gözüktü. Ama İbrahim Reisi bu iki devleti barıştırma konusunda çok ciddi adımlar attılar ve Dışişleri Bakanları bir aynı masada oturdular ve Mısır'a gitti. Dolayısıyla kesinlikle, çünkü İbrahim Reisi Sünni İslam dünyasıyla bir barışma çemberi içerisine girdi.
Yani nedenini ona mı bağlıyorsun? Yakınlaşmaları mı?
Bir, iki, bir de İsrail'e hatırlarsanız hani füzeler atıldı. Ha, kimisi buna işte şey dedi, tiyatro dedi, kimisi danışıklı dövüş dedi.
Oyun dedi, tiyatro dedi.
Ne derseniz deyin ama İran'ın İsrail'e füze atması ve bunlardan birkaçının İsrail'e düşmesi önemli bir şeydi. Çünkü İsrail'e düşen o e, füzeler şunu gösterdi. İsrail istenildiği zaman vurulur. Bu önemliydi.
Ama şimdi
Şimdi diyorlar ki bu e, füzelerin atılmasında en çok ısrarcı olan kişi İbrahim Reisi'ydi.